<laughs> Kanka Jett gitti ya. Ne oynayacağız ki ya? Jett harici karakter oynarız. Abi <laughs> Jett nerede? Jetimiz yok abi. Nasıl yeneceğiz maçı? C var. Ona göre smoke çıkışı yapacağız. Bekliyoruz. Reyna körle girer dedim ama bakayım girecekler mi? Girmedi. Bunlar girmedi abi. Girmedi. Kendini kaybetti.
Cypher gömüldü.
Ağzına. Çaktık. C C.
E ben öleyim kanka.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Dolduruyorum.
Neye satalım moruk? Aşkım bul bana bu sovayı.
Dolduruyorum.
Artık neredesin ya?
Son otuz saniye.
Neredesin? Seni unuttum demişsin.
Spike C'de.
Nereden geliyor ama.
Tertemiz.
Eyvallah ya kanka. Nereye gidiyor oğlum abi?
Helal.
Bir düşman kaldı.
Oğlum abi. Yormayın beni. Aa! Evde düşman. Kim gidecek oraya ya? Tut işte ya. Gelen maç.
B'ye giriyor. Döndü B'den ama.
Mid var, mid var.
Güle. Gözlerini
Aynen amına koyayım. Girdi. Hasbinallah.
Spike yerleştirildi.
Eyvah. Bir konet ölü ya.
Pofuduk tarlası.
Onu şimdi beklemiyorsa helal olsun.
Şaşkın hazır. Şaşkın
Kanka bir tane şu yukarıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada açılalım mı burada?
Nereye doğru? Pencere mi double door mu?
Ya sen pencereye bak.
Orada.
Ben de şu mide bakayım işte aşağıya. Gidelim yani. Çift ama. Öldü bir. C oynuyorlar büyük. Oğlum klavyem çalışmıyor ya. Klavyem zaten bozuk da.
Cypher.
Oğlum göremedim ki adamları artık. Sakin ol. Şunu atayım bir.
Ne görecekler?
Neden bir dakika.
Bir de tek.
Gözlerini bir düşman kaldı. Tertemiz.
Benim acil klavye almam lazım ya. Klavye W basmıyor ya.
Spike saldıran başlangıcında. Çok mu iyiyiz ne?
Şu klavyeye baksana abi. Ne yazıyorum ne çıkıyor ya. U yazıyorum. U'ya basıyorum yani Q atıyor. Neye basıyorum? Yok abi yok.
Av başladı.
Klavye bayağı iyiymiş. Baksana onun W çalışmıyor ya.
Saldım B'yi.
Öyle bir sıkı basıyorum ki W'ye. Kıracağım ya.
Yok.
W W V John Cena.
Oh, there's the real John Cena.
Ne görecekler ki?
Geliyor tut.
Bunlar da buraya girecek. Göt var mı ya? Gidiyorum C'ye. Kendinize iyi bakın.
Mid'de kanka sen.
Bakayım.
Ne görecekler ki?
Bir de var harbiden ha. Double girsenize ya. Oradan C yapın. Ondan sonra da ben de C C C C. İyi. E, long'ta.
Spike C'de düştü.
Kanka bu klavyeye bir çözüm bulmamız lazım. Dıt dıt dıt.
Sarmal bomba çıktı.
Şunu takalım be.
Sis atıyor.
Ben de şimdi.
Oğlum nasıl double girdi o? Q var benim orada.
Spike yerleştirildi.
seksen yedi.
Bir düşman kaldı.
Ee, onu bilmiyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alsana şu roundu ya. Beleş round vermeyelim. Ya sana bir söyleyeyim mi? Şurada Jett'le oynasam Omen da vururdum yani. Nice lan. A P var arkanda, al Jett'in.
Alırım.
Unutma. Ben gidiyorum ya.
Oğlum Gekko nereye kadar gitmiş? Niye gideyim ki A'ya ben? Ben mi oynayacağım?
Gözlerini kapatalım. Spike ortada düştü.
Ulan Cypher hiç beklemedim öyle bir şey ya.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ne yapıyor?
Sarmal bomba yolda.
Gizlice bakmak yok.
Nice. Jett göster kendini kanka hadi.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Aldın. Adam vur bari.
yetmiş üç yedi oradan. Can çek.
Kullan şu bıçakları.
Gizlice bak.
Ay. Kesin bıraktığımız adama bak.
Spike sizde.
Bırakmadık aslında, o kilitledi de. Alamadık yani.
Ha, Spike B'de değil mi?
Son otuz saniye.
Sis atıyorum. Sen mi beni geçecektin?
Ultim var. Ulti.
Oğlum klavyem bozuk amına koyayım. Dur. W hiç basmıyor şu an bak, gitmiyor.
C girdi C.
Bana koyayım kıracağım klavyeyi ya. Hı, yok, yok aynı abi.
Spike yerleştirildi.
Oğlum ne yapacağım ben?
Kör ahmaklar.
Neyse. Hop.
Göremeyeceksiniz.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba, sarmal bomba yolda. Sarmal bomba düşman var.
Ölmeyeyim ama.
Bir düşman kaldı. Haddini bil.
Ra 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 ra. W basmıyor, W basmıyor. Ra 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 ra. Güzeldi ya W. Bir pik alalım ona.
Kaçış yok.
Bak sen şu işe.
Atayım mı smoke?
Nereye? Ben burada bekleyeyim ya. Mekan on numara. Korkarım ondan.
Spike A'da düştü.
Pusma la mı? Aynen amına koyayım. Aya bak.
Bitti.
Mid var.
Beni çağırmayın öyle şeylere.
Bir düşman kaldı.
Bak sen paşama ya. O adam revive atabilir ha. İkisini de burada vurdum. Spike de oradaydı. Adam Windows'a geliyor. Özgüvene bak. Oğlum vurun şu adamı.
Jett Gekko A F K ya. Ya
Son otuz saniye.
Sakin ol aşko.
Sakin ol aşko derken. Buraya oturursam diyeceğim de C oynuyorlar.
Geldi.
Reyna'nı mı diyorsun kardeşim? Ananı.
Ne görecekler?
Ya abi yok ya. Vuramadım adama bak ya.
Sarmal bomba yolda. Sesleri salıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Zafer hayattır mı? Yoksa... Yani beni vurma.
Low Cypher burada.
Bak burası. Bak burası.
Sol sol.
Hiç çıkaramıyorum.
doksan beş sola.
Kıcı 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 kıcı.
Spike yerinde. Teşekkürler kanka.
Alarm botu kuruluyor. Dolduruyorum.
Süpersin kardeşim. Allah Allah. Bu nereye gidiyor amına koyayım?
Dikkat et, gelebilir.
Hayır abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye pikleyeyim ki?
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal.
Eyvallah.
Nafile çaba. Ayakta kalan son oyuncu.
Spike aldım.
Tertemiz.
Görüş kısıtlanıyor.
Gekko gelsene buraya.
Sesleri salıyorum.
Gözlerini
Backside.
Reyna döndü abi. Reyna adam döndü ya, dikkat edin smoke için.
Gekko nereye gidiyorsun amına koyayım? B'ye girdik A gidiyorsun ya.
Bir düşman kaldı.
Ya göte bülbül ötecek az kaldı ya.
Dolduruyorum.
Reyna Sova'da.
Cypher götün durmuyor ki ağzın dursun. Bu piç nerede acaba ya?
Buraya bakıyorum.
E, bakıyorsun da ne oldu? Enayi.
Sesleri salıyorum.
Backside.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Allah Allah bak sen şu işe.
Spike kuruldu. Ultim.
Bir düşman kaldı.
Birini vurdum. Gençler.
Amına koyayım alın şu roundu. Nice.
Tamam.